Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size eski logomu gösteriyorum. Biliyorsunuz ki ben YouTube'a başladığımda bende önce bu logo yoktu. İlk başta bende bu logo yoktu. İlk başta bende çok saçma bir logo vardı. Böyle YouTube'a daha yeni başlamıştım. En sevdiğim filmin kapağıydı. Ama onu göstermeyeceğim. Veya siz beni şöyle de görmüş olabilirsiniz. Zaten YouTube'da böyle gözüküyor. Veya bu kanaldan gelip de görmüş olabilirsiniz. Ama benim asıl şeyim fotoğrafım. Bir dakika. Göster. Ya bunu bulmak için ta hangi çöp kutularına gittim bilemezsiniz. Var ya, o kadar kutu kutu gezdim. Bakın Google çöp kutusuna gittim. Microsoft çöp kutusuna gittim. Tabletin çöp kutusuna gittim. En son <laughs> nerede buldum biliyor musunuz? Hiç kullanmadığım bir uygulamanın depolamasının içinde buldum. Hatta şuradan bakayım. OneDrive'a gittim işte Microsoft'un arkadaşlar. Onu da bulamamıştım. Google Drive'da da yoktu. Gittim Google fotoğraflara baktım. Orada da yoktu. En son şu Life, bir dakika. Evet. Lifebox uygulamasında buldum. Ve göstereyim mi bilemedim. Ama göstereyim mi? Acaba göstersem mi? Göstermeyesim de yok. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Bir dakika.
Şu değil. Tamam. Bu mor logodan önceki değil, ondan öncekini YouTube'a ilk başladığımdakini gösteriyorum. Bunu bilenler bilir. Küçükkenki videolarım var. Mesela sihir yaptım videosu veya Sonic videolarım var. Sonic oyunu oynarkenki videolarım. Onlarda bu kapak vardı. Ama sonradan değiştirdim. Daha güzel bir şey buldum. İlk başta <laughs> bu vardı. Zaten birkaç shorts videosunda da görmüşsünüzdür büyük ihtimal. İlk başta bu tipsiz şey vardı. Hatta bununla ilgili bir tane videoyu bakayım. Attığım ya da atmadığım fark etmeyecek. Aha. Buldum. Bakın. Tonguç. Hop hop hop. Video gözükmesin. Bakın. Burada Tonguç ile komik anlar yazıyor. Part 1 yazıyor. Ama tabii siz bunu tam göremiyorsunuz. Yani tersten görüyorsunuz. Bunu bu videomda kullanmıştım. Daha birçok videomda kullandım hatta. Bu logodan sonra da bu logoyu hiç beğenmedim. Bu logo böyle değil. Silahları böyle iki tane değil. Hani bakın burada iki tane tutuyor ya. Böyle iki tane değil. Tek bir tane tutuyordu. Ben onu seçmiştim. Ama onu bulamadım. Bunu buldum. Ve ondan sonra da bu logoyu seçtim. En baba, en kral bu bence. Bunu nasıl seçtiğimi göstereyim mi, söyleyeyim mi acaba? Bir düşüneyim söyleyeceğimi. Sonra söylerim ben. Buldum şarkıyı. Ama şimdi söylesem mi, söylemesem mi bilemedim.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını, hatta nasıl bir şey göstereyim. Nerede boyalarım? Bakın. Evet, bu tamamdır. Şimdi bu kırmızım yok. Aa, buradaymış. Tamam. Diğerinin de al al. Bu da ya, bu ne ya? Like böyle oluyor. Böyle. 2 dakikada şahaneler çıkardım. Öncelikle bir dakika. Abone ol. Abone ol. Abone, abone ol. Çanı boya, çanı boya. Like at, like at. O zaman görüşmek üzere. Bye. Bye.